Selamlar ahali, ben Mythical Merchant. Bugünkü Dungeon Master rehberimizde size Tsolenka Pass'tan bahsedeceğiz. Bu geçişten, köprüden gördüğünüz ekrandaki soğuk alandan bahsedeceğiz. Ekrandaki görüntülerin hepsi Benos Battle Maps'e ait. Kendisinin gidip Patreon adresinden hepsine ulaşabilirsiniz. Yukarıda da Roll yirminin yazılarını benimle birlikte takip edebilirsiniz. Önemli yerler zaten ekranda büyütülmüş bir şekilde göreceksiniz. Oyuncularımız buraya neden çıksınlar? Oyuncularımız Amber Temple'a çıkarken öncelikle buradan geçmeleri lazım. Amber Temple'a çıkmak için de Casimir'in motivasyonuyla çıkabilirler. Strahd'ın bu güçleri nasıl aldığını öğrenmek için çıkabilirler. Kendileri karanlık güçlerle anlaşma yapmak için çıkmak isteyebilirler. Ya da diğer N P C'lerden buranın çok karanlık bir yer olduğunu duyup belki burayı komple yıkıp yerle bir etmek için çıkmak isteyebilirler. Özellikle de Vladimir'le arkadaş oldularsa Argynvostholt'ta böyle bir seçenekleri var. Bunun dışında Amber Temple'da kart okumanızda itemlardan bazıları orada da olabilir. O yüzden oraya da çıkma ihtimalleri var. Şimdi buraya çıkmadan önce karakterlerimizin hazırlanması gerekiyor. Çünkü burası dağın tepesi ve Extreme Cold'dan etkilenecekler. Extreme Cold ne demek? Extreme Cold eğer ki sıfır derece Fahrenheit yani eksi on yedi santigrat derece civarlarındaysa D C on Constitution Save atmaları gerekiyor her bir saatin sonunda. Eğer ki başaramazlarsa bir level exhaustion alacaklar. Resistance'ları varsa cold hasarına karşı ya da immunity'leri varsa otomatik olarak bundan success bir şekilde devam ediyorlar. Cold weather gear yani soğuk hava ekipmanı giyen kişiler, kalın montlar, eldivenler veya benzeri soğuk hava ekipmanı giyen kişiler buraya geldikleri zaman bu save'i atmaları gerekmeyecekler. Buradaki yolculuğun ne kadar uzun sürmesini istiyorsanız o kadar uzun sürebilir. Çünkü Amber Temple'a çıkmaları için sekiz dokuz seviye olmaları gerekiyor. Bu yol sizin istediğiniz kadar uzun sürebilir. Bu yolda level atlatan arkadaşlar da var. Çünkü Amber Temple'a giderken yedinci, sekizinci seviye olmak, dokuzuncu seviye olmak gerekiyor. Oraya geldiğimizde neden böyle olduğunu açıklayacağız. Yaratıkların taktiklerinden de bahsedeceğiz. Ama burada çok fazla bir şey yok. Gördüğünüz gibi bir geçiş noktası var ve Gatehouse'un önünde şöyle Gatehouse'a geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi yeşil bir alev yanıyor bu Gatehouse'un içerisinde. Bütün hepsini göstermeyeyim şimdi, ben olsa da haksızlık olmasın. Yeşil alev büyülü bir alev ve eğer ki buranın üstünden tırmanmak isterse karakterleriniz, tepedeki heykeller aslında iki tane taşlaşmış rock dediğimiz heykeller. Bunlar saldırıya uğrarlarsa ya da karakterler tırmanırlarsa ya da etraftan geçmeye çalışırlarsa, yani sadece aşağıdan geçerlerse belki şansları olacak. Bütün hepsinin peşine düşecekler, öldürene kadar onlarla savaşacaklar. Bu sıkıntılı bir savaş çünkü buradaki rocklar uçabiliyor. Karakterleri alıp yukarıya kadar uçup dağın kenarından, eteklerinden aşağıya atabilirler. Böylece onların gerçekten pek bir şansı kalmaz hayatta kalmak için. Bu taktikleri uygulayabilirler. Buradaki rockların bir demon olduğunu unutmayın. Bunları buraya da tabii ki de Strahd koymuştur çok yüksek ihtimalle. Buraya gelenleri engellemek için herhangi bir acıma duyguları, herhangi bir affetme duyguları olmayacaktır. Ve ölene kadar da savaşacaklardır. Zaten ölmekten de çekinmeyen tipler olacaklar. Şunun da uyarısını yapayım. Eğer ki düşük seviyedeki bir karakterler buraya geliyorlarsa bunlar komple kenara atmak yerine Diğer karakterlerin yanına da atabilir bu yaratıkları ve geriye çekildiği zaman belki de karakterlerini saldırmayı bırakabilirler. Çok uzaktan karakterleriniz diyelim ki Eldritch Blast'la falan saldırıyorlarsa bunlara arka tarafa geçip orada bekleyebilirler. Yani ölene kadar öyle hayır biz burada bekleyeceğiz gibi bir inatları da yok. Bu şekilde taktikler uygulayabilirsiniz D M olarak. Peki bu gördüğümüz yeşil alev perdesi neyin nesi? Geçitin yakınında kemerin içini komple bu perde dolduruyor. Alev perdesi. Ve eğer ki birisi bu alev perdesine dokunursa veya içinden atlamaya çalışırsa altı D on fire damage alacaklar. Karakterlerimiz buraya yaklaştığı zaman bunun sıcak olduğunu görecekler. Yerdeki karların eridiğini, üstüne düşen karların eridiğini görmeleri lazım. Bunun gerçekten bir ateş olduğunu, illüzyon olmadığını anlamaları gerekiyor ki istiyorlarsa içinden atlasınlar. Bir Dispel Magic D C on altı atarlarsa bir dakika boyunca bu alev perdesi bastırılacakmış. Aslında bu da bize alev perdesinin her bir dakikada bir kendisini yeniden castlediğinden bahsediyor. Ayrıca bir Anti-Magic Field büyüsü yapabilirlerse o zaman da bu perde bastırılacak. Şimdi buranın arkasında bize gösterilen bir kule vardı. Bu kuledeki alanlardan bahsedelim. Ekranda gördüğünüz T dört Muhafız Kulesi'nin zemin katı ve parmaklıklarla içeriden kapalı. D C yirmi iki Strength Atletizm kontrolüyle atletizm check'le anca burayı açabiliyorlar. Açamazlarsa artık uçarlar mı kaçarlar mı başka bir şekilde buraya girmeleri lazım. Kapının içerisinde bir oda var. Rüzgar burada uğulduruyor. Üç tane pencere sisli bir denize bakıyor diyor. Merdivenler de yukarıya tırmanarak devam ediyor. Burada bir ışınlanma noktası var. Castle Ravenloft'tan buraya kolayca ışınlanabilen birçok kişi olabilir. Eğer ki oyuncularımız ışınlanma noktalarını keşfetmek istiyorlarsa bu da onlar için bir fırsat. Yerdeki rünleri gördüklerinde bunu keşfetmiş olacaklar. Beşinci yerse sağ tarafta gördüğünüz her duvarına pencereler koyulmuş bir buzluk neredeyse burası. Aşırı soğuk ve rüzgar uğulduyor burada. Bir tane taş ocak var. Taş ocağın üstünde korkunç bir tane kurt başı monte edilmiş ve tavanında bir kapak varmış. Bu kapağı açarak çatı katına çıkabiliyoruz. Çatı katına çıktığımız zamanda da birkaç tane heykel etrafımızı kaplıyor olacak. Ve bir başka ihtimalle kart okumanızda itemlardan birinin burada çıkabilmesi. Bu tepeye çıktıkları zaman bazı heykeller görecekler. Bu heykeller ellerinde mızraklar olan insanlar, kadınlar ve şövalyeler. Bu kadınların heykellerinin altında paslı zırhlara bürünmüş insan iskeletleri göreceğiz. Bu çatı kırk fit yüksekliğindeymiş ve vadiden de beş yüz kırk fit yukarıdaymış. Yani buradan düşüldüğündeki hesabı hesaplamamız için bize vermiş. İskeletler uzun zaman önce burada görev yapmış muhafızların, dört muhafızın kalıntısıymış. Kalıntıları arayan karakterler yırtık pırtık kumaş parçaları, kırık yaylar, oklar, harap içinde kıyafetler, bıçaklar, paslı şeyler falan bulacaklar. Eğer ki Ravenloft hazinemiz buradaysa karakterlerimiz buraya geldiği zaman buradaki kar kadın formlarına bürünecek ve rüzgar uluyarak konuşmaya başlayacak.
Defolun, hazine bizimdir diye konuşacaklar. Burada altı tane Snow Maiden oluşacak. Onlar konuşmazlar ve karakterlerin söyleyeceklerini duymakla ilgilenmezler diyor. Eğer ki karakterleriniz hemen gitmezlerse bu altı kişi saldıracak ve sonuncusu yenildiği zaman çatıda dönen bir kar içinde sihirli bir şekilde buradaki item ortaya çıkacak. Gerçekten havalı bir görüntü. Şimdi tekrardan bu haritaya dönmek istiyorum. Çünkü buraya geçtikten sonra artık karakterlerimiz devam edecek ve köprüye kadar gelecekler. Bu köprüye geldiği zaman karakterlerimiz bunun sağlam olduğunu görecekler. Bazı yerlerinin biraz yıkılmış olduğunu ama köprünün ayakta durduğunu fark ettikten sonra siyah pelerinli bir atlı köprünün ortasında duruyor olacak. Bu kişi Strahd von Zarovich'e benziyormuş. Daha fazla ilerlememeleri için bir uyarı. Karakterler bu illüzyonla herhangi bir şekilde etkileşime geçerse atlı rüzgardaki bir kül gibi dağılacakmış. Köprünün ise beş yüz fit altında sisten zar zor görünen Luna nehri varmış. Birkaç yer kaygan olsa da karakterlerimiz köprüden güvenli bir şekilde geçebilir diyor. Ekrana iyice yaklaştığımız zaman da, Eastern Arch'a yaklaştığımız zaman da burada köprüyü geçtikten sonra ileride dağ yolu ikiye ayrılacak. Birisi kuzeye ve birisi güneye gidecek bir şekilde. Kuzeye giden yer Amber Temple'a gidecek. Güneye giden yerde bir çıkmaz yere gidecek ve Barovia haritasında gördüğümüz buranın girişine kadar, yani sislerin olduğu yere kadar gidecek. Oyuncuları buradan başlatmak tabii ki de mümkün olmayacağı için burası nereye gidiyor? Buraya karar vermek bize kalmış. Şimdi gelelim Special Events, özel olaylar durumuna. Burada çok fazla özel olayımız yok ama güzel bir özel olayımız var. Ekranda gördüğünüz dev kuş karakterlerimiz Amber Temple'dan dönüşte onlara saldıracak. Ve sadece aç olduğundan bahsetmiş bu dev kuşun. Roc stat blokunu kullanacağız ve Roc gerçekten zor bir stat block. C R on bir ve karakterlerimizin savaşması için zor bir stat block. Çünkü çok güçlü, canı çok fazla ve devasa bir kuş. Bunu gördüğünde karakterlerimiz muhtemelen korkacaktır. Eğer ki atları varsa, bir binekleri varsa veya bir şeyleri varsa gelip bunu alıp sonrasında uçup gidecekmiş kuş. Ama bunların hiçbiri yoksa, karakterlerimiz yürüyerek geldiyse belki bir N P C'yi alıp gidebilir. Rastgele zar atabilirsiniz veya kendiniz seçebilirsiniz. Belki de karakterleriniz savaşıp öldürmek isteyebilir ama C R on bir bir Roc onlar için çok kolay olmayabilir. Çünkü uçabiliyor ve birisini alıp uçup gittiğinde, bir yere bıraktığında o kişi ölecek. Canı belli bir şeyin altına düştüğü zaman, diyelim ki yetmişlere falan düştüğü zaman kaçıp kendi yuvasına geri dönecektir. Çünkü akıllı bir yaratık ve yüzyıllardır hayatta. Bir de Bloodhorns Charge dediğimiz bir dev, bir giant goat varmış. Bu dev keçi aslında ismi Sangzor ve Sangzor'u öldürebilirse karakterlerimiz Berserker'ların saygısını kazanacak ve onları yönetmeye başlayacak demiş bize. Bu dev keçinin en büyük huyu gelip birilerine toslayıp kafa atıp aşağıya düşürmek. En sevdiği şey buymuş. Rastgele burada ölmek gerçekten karakterlerimiz için çok acı verici olacaktır. Şimdi Tsolenka Pass aslında bu kadar ve daha fazla bir şey bahsetmemiş bize. Buraya eklenecek bir şey de olmayabilir. Reddit'teki önerilere bakacak olursak zaten Gelinlerden bazılarının buraya gelip kendi deneylerini yaptığı, buradaki bir alchemical bir yer olduğuna dair öneriler de var. Onun dışında siz burayı nasıl geliştirmeyi düşünüyorsunuz? Burada başka neler görebiliriz? Neler olabilir? Bunları paylaşırsanız çok mutlu olurum. Okumak gerçekten çok keyif veriyor. Bundan sonra Amber Temple'a geleceğiz ve Amber Temple'dan sonra artık Ravenloft Kalesi'ne geleceğiz. Yavaş yavaş Curse of Strahd serisinin sonuna doğru geliyoruz. Ondan sonra da Curse of Strahd'daki yaratıkların hikayelerini ve lore'larını anlatacağım. En basiti bir Spectre neden Spectre? Spectre nedir? D and D lore'unda nasıl oluşurlar? Ravenloft'taki farkı aşağı yukarı ne, aynı mı vesaire veya Revenant'lar nedir falan gibi bazı yaratıkları tek tek anlatmak istiyorum. Podcast şeklinde biraz daha uzun, belki de bir arkadaşım olacaktır. Dediğim gibi haritalar V T T'de Benos Battle Maps'e ait. Bunun dışında Patreon'dan destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Discord'a da gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bütün her şeyin açıklamalarda linkini bulabilirsiniz. Ulaşmak istediğiniz resimlerin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.